Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da tarihi devirler üzerinde duracağız. Tarihi devirleri başlatan bitiren olaylar, bununla birlikte devirlerin içerisindeki önemli noktalar üzerinde duracağız. İlk çağ biliyorsunuz milattan önce 3200'ler ya da 3500'lere kadar Sümerlerin yazıyı, çivi yazısını bulana kadar olan devre indirilir. 375 kavimler göçü. 395 Doğu ve Batı olarak Roma'nın ikiye ayrılması ya da 476 Batı Roma'nın yıkılması bitiş tarihi olarak kabul edilir. Ki bu dönemde ilk çağ dediğimizde imparatorluklar vardır. İşte Roma İmparatorluğu gibi ya da Büyük İskender'in kurduğu Helen İmparatorluğu gibi. Kolonicilik, yani uzak diyarlara gidip o bölgelerin yeraltı yerüstü kaynaklarından faydalanma, deniz ve kara koloniciliği, yani bir nevi sömürgecilik yapısı ortaya çıkar ki denizlerde en önemli koloniciler arasında Fenike ve Yunanları görüyoruz. Kara koloniciliği yine daha önceki videolarımızda geçen Mezopotamya'daki Asurlar olabilir. Bu dönemde kutsal dinler, kitaplı dinler, Musevilik, Hristiyanlığın da ortaya çıktığını söyleyelim. Mesela Roma Hristiyanlığı ne zaman resmi din olarak kabul ediyordu? Milano Fermanı ile. Bunu da araya sıkıştırmış oldum. Orta Çağ dediğimizde Avrupa için kapkaranlık çağ ama İslam ya da Doğu dünyası için aydınlık bir dönem karşımıza çıkar. Onun da başlangıcı 375 kavimler göçü, bitişi ise ya 1453 İstanbul'un fethi ya da 1492 Coğrafi keşiflerin başlangıcı olarak karşımıza çıkıyor. Bu dönemde feodalite dediğimiz yapılanma ortaya çıkmıştır. Biliyorsunuz kavimler göçü sonucunda Avrupa'nın siyasi birliği bozulmuş. Feodalite dediğimiz küçük küçük beylikler, derebeylikler ortaya çıkmıştır. Bakın birbiriyle bağlantılı gideceğiz yine. Feodalite ortaya çıkınca, yani büyük bir siyasi güç ortadan kalkınca Katolik Kilisesi'ni denetleyecek kimse kalmamış. Katolik Kilisesi gücünü arttırmıştır. Bunun örnekleri nelerdir? Hani kısa kısa geçelim. Afaros, seni dinden attım diyor. Enterdi, toplumu dinden attım diyor. Kral ve toplum üzerinde baskı kuruyor. Engizisyonu var. Ona ters bir şey söylersen mahkemede seni sürüm sürüm süründürür, idam cezası verir. Başka endülüjans var. Cennetten arazi satıyor, boğaz manzaralı. Okuyor, üflüyor günahlarını para karşılığında çıkarıyor. Katolik Kilisesi büyük bir güç arttırıyor. Dikkat et. Katolik Kilisesi büyük bir güç artışında. Peki niye Ortodoks Kilisesi'nde böyle bir şey görmüyoruz? Ne olabilir bunun sebebi? Bak aklında bulunsun. Katolik Kilisesi kavimler göçünden sonra siyasi otorite tarafından denetlenemeyince gücünü arttırdı ama Ortodokslar Bizans yıkılana kadar Bizans'ın otoritesindeydi. Sonra kimin otoritesine girdi? Evet, Osmanlı'nın. O yüzden böyle bir durum Ortodoks dünyada yaşanmadı. Haçlı seferleri işte kutsal şehir Kudüs, Doğu'nun zenginliklerinden dolayı ki bununla bağlantılı Katolik Kilisesi'nde fişfiklemesiyle Haçlı seferlerine çıkıldı. Biliyorsunuz 12 tane sefer vardır ama bunların ilk 4'ü bizim tarihimiz içinde önemlidir. Sadece birinci Haçlı Seferi başarılıdır. Dördüncüsü amacından sapık bir sefer olmuş. İstanbul yağmalanmış, Haçlılar avcunu yalamıştır.
Evet.
Magna Carta Libertatum ya da Büyük Şart İngiliz Kralı John'a imzalatılan Avrupa'da demokrasinin başlangıç noktası olarak kabul edilir. Hemen bir soru. Bizde ne ile benzetilir bu? Evet, 2. Mahmut döneminde 1808 tarihli Senedi İttifak'la benzetilir ya da benzeşir.
Yine İngiltere ile Fransa'nın 1337'lerde başlayıp 1453'e kadar sürdüğü 116 yıllık yüzyıl savaşları vardır. Hatta Fransızlarda işte o meşhur kadın savaşçı Jeanne d'Arc ve benzeri unsurlar bu yüzyıl savaşlarında yaşanmıştır. İngilizler kaybetmiştir. Dönemde tabii ki çok fazla devlet var ama göze görünenler en önemlileri Sasani, Bizans, Emevi, Abbasi, Selçuklu, Büyük Anadolu, Osmanlı var ve bu dönemde biliyorsunuz İslamiyet'in doğuşu ve yayılışı da var. Bununla birlikte Yeni Çağ Avrupası dediğimizde Yüzyıl Savaşlarından sonra İngiltere'de bir iç savaş yaşanacaktır. Çifte Gül Savaşları denir. Romantik savaşlar değildir. Gül sizi yanıltmasın. Kral karşıtları, taraftarları sembol olarak işte biri beyaz gülü, biri kırmızı gülü kullandığı için beyaz gül, kırmızı gül, güller içerisinden çifte gül savaşı çıkmıştır. Merkezi krallıklar tekrar güçlenmeye başlamıştır ve birbirini zincirleme etkileyen, zincirleme reaksiyon gösteren olaylarımız var. Coğrafi keşifler, yeni kıta, yeni ticaret yolları. Avrupa zenginleşti, parayı buldu. Paraya bulan Avrupalı rahatladı. Rahatlayınca sanata, bilime önem verdi, bilim adamına önem verdi, Rönesans patladı. Rönesans neden, niçin, nasıl, nasıl oluyor ya soru sordu, araştırdı, inceledi, dini sorguladı Luther. Yani reform patladı. Yine coğrafi keşiflerin sonucunda ABD bulundu. Hatta ABD'deki İngiliz kolonileri bağımsızlık savaşını kazanarak Amerika Birleşik Devletleri'ni kurdu. Yine insan hakları, evrensel beyannameleri bu dönemde oluşmaya başladı. İstanbul'un fethiyle Fransız İhtilali arası dönem. Yakın çağ 1789'dan başlayıp hala devam ettiği kabul edilir. Tabii ki Fransız İhtilali'nin demokrasi, eşitlik, insan hakları gibi birçok fikir akımı var. Milliyetçilik fikir akımı da milli devletlerin kurulmasını sağlamıştır. Yine sanayi inkılabı nerede başlıyordu? Evet, İngiltere'de başlıyordu. Birinci, ikinci Dünya Savaşları, Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sonrasında ABD ile Rusya'nın çekiştiği 91'lere kadar süren Soğuk Savaş dönemi ve sınırların kalkıp dünyada sınırların kalkmasıyla globalleşme ya da küreselleşme dediğimiz sürecin yaşandığı dönemdir. Burada şunu da vurgulayayım son olarak. Bakın, tarih öncesi devirlere baktığımızda şehir devletleri, küçük küçük devletçikler vardı. İlk çağda imparatorluklar oluştu.
Sonrasına bakıyoruz. Orta Çağ'da imparatorlukların dağılıp feodalite ortaya çıkmaya başladı. Yeni çağa baktığımızda feodaliteden tekrar merkezi krallıklara dönüştü. Merkezi krallıklardan tekrar neye dönüştü? Milli devletlere dönüştü. Peki günümüzde benzetme yaparsak yorum bu arkadaşlar. Mesela Avrupa Birliği nedir? Birçok devletin bir arada bulunduğu sistemdir. Yani bakın tarihsel sürece baktığınızda siyasi yapı küçükten büyüğe doğru gitmiş, sonra tekrar daralmış, sonra tekrar büyümüş, böyle daralan ve genişleyen bir siyasi yapılanmayı da görüyoruz. Bu videomuzda da tarihi devirler üzerinde konuştuk. Başka bir videoda görüşmek üzere.